Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hani belki de ilk en güzel minecraft videomu çekeceğim. Evet biliyorum, o kadar minecraft videosu çektik, belki geri gelmedi ama bu sefer biraz daha farklı yapacağız. Bu sefer gördüğünüz gibi facecam da var. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir dünyada başlayıp bu sefer oyunu bitirmeye değil de daha çok bir krallık yapmaya çalışacağız. Siz de bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım o zaman. Şimdi önce şu koyunu bir gebertelim, okey. Çünkü gerçekten bayağı bir işimiz var. Bu arada benim gözüm şu tarafa bakıyor ama aslında ekrana da bakıyor. Siz normal şekilde izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Evet hadi bak. Geldik köye. Şimdi her minecraft oyuncusunun yaptığı demir golemi keseceğiz. Herkes zaten demir golemi kesiyor. Golem neredesin? Ama bari birazcık yemek de yiyelim. Oha, açlık barımız gitti. Direkt hem de. Yağmalama keyfi. Kendimize ev yapacağız çünkü evet bir eve de çökmeyeceğiz de. Bir ton loot buldum. Oğlum ben niye hep böyle mal gibi konuştum? Neyse. Konuşuyorum. <laughs> Konuşamadım yine. Evet hadi bakalım koş. Oha şimdiden neredeyse 2 dakika oldu. Aha. Ne haber lan torbacı? Hop hop hop. Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha, ha, ne oldu? Öl lan. Lan he? Hoppa tamam, 4 tane demir topladık, bence iyi. Bu arada arkadaşlar ben bu haritayı daha önce oynamıştım, yani harita hakkında en ufak birkaç bir şey biliyorum. Yani sorun olmaz umarım sizin için. Bu arada yine güzel nimet topladık. Şuradaki buz bloğunu da alacağım. Ne olur ne olmaz. Şöyle kapıyı da sökelim. Ki hani burada yaşayanın içine, evine yaratık girsin. <laughs> Burada da bir aha redstone meşalesi var. Adamın redstone'unu çaldım. Şimdi crafting table'ını dızlayalım. Yalnız şu anda var ya <clears throat> hiç gelişmeden, bayağı hiç gelişmeden oyunu neredeyse bayağı bir geliştik. Ama bir dakika, ne takas yapıyor? Oğlum bak, biz sunduğum tekliflere bak vallahi. Ayıp sizin gibilere. Şunlara da birazcık havalı yapın ya da en azından uygun fiyatta yapın ya. Hayır, tek torcu da harcamayalım. Şuradaki torcu da alacağım. Oğlum bunlar nasıl ev lan? Bir artı, normalde bir ev 1+1 olabilir. <clears throat> 2+1 olabilir. 3+1 olabilir. Buradakiler bildiğin 1+0. Yani bildiğin 1+0 evler. Evler bu ne ya? Allah Allah, biz 1+0. Bunlar galiba fakirlikten 1+0 evlerde oturuyor. Yine kartopu, gene ekmek, yine patates topladık, evet. Ama şimdi hızlı bir şekilde bizim ilerlememiz lazım. Ay, aha da burada. Neyse. Birazcık kendi kendime konuştuğum için özür dilerim bu arada. Umarım size sorun olmaz. Var mı burada bir şey? Oğlum bu ne ya? Bu ne oğlum? Hiçbir tarafta güzel bir şey yok. Neyse bari en azından şuradan iki odun kıralım da. Hani kazma falan, kazma balta bir şeyler yapalım yani. Daha evimizin yüzeyini de yapacağız. Ve fark ettiyseniz bakma bana öyle kanki. Zorunlu. Bir bakalım ne kadar var. 36 tane. Şöyle crafting table'ımızı alalım. Birazcık profilimi hani eski aşağıya koyacağım şimdi. Şuraya bir yere koyacağım. Tamam. Şimdi bir dakika, çubuk lazım bize. Tamam. 4 tane yaptım mesela.
Oha bak erkenden demir kazma yapabiliyoruz ama zaman yapmayacağız. Mesela şimdi madem bu kadar çok şey topladık, o zaman gidelim mesela. Bunlarla ne yapalım bir? Hani başlangıçta bir demir kazma mı yapsak ya da yok, bunları şimdi stratejik kullanacağız. Aslında orada elmas bulacağız. O yüzden bence yapalım. Tamam, sonra bir tane balta yapalım. Kılıç da yapalım. Tamam. Bir tane de şey kaldı. Onu da dikkatli kullanacağım. Ne kadar altın ay odunumuz kaldı? 27 tane. Birazcık daha toplamalıyım. Bu arada video 6 dakika olmuş. Yani bunun şerefine bir like atarsanız güzel olur. Yani en azından benim için. Şu anda boğazım da ağrıyor. Yutkunduğum sürece boğazım ağrıyor. Bunun için bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gizlice buradaki köyü, şimdi gizlice bu abilere hiç bulaşmadan buradaki golemi kaçıracağız. Aslında golemi kaçırmak derken golemi keseceğiz. Şimdi önce sandığını, önce burayı kıralım. Ay sen vuramıyor musun? Tamam. Bu arada kılıcımızın hemen kırıldı. Yani hemen kırılmaya çok yakın. Aa. Selam kanka. Evet, niye vurdun diye sormayın çünkü ne bileyim yapasım geldi derken bu benim niye peşimden. Piu. Abo öldük. Dermişim. Oh. Oha. Oha, 3 kalp götürüyor. Kaç kaç kaç. Gel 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 gel. Gel. O oradan geçemez ki. Şişko şişko. Aa! Lan! What the hell? Abi nasıl lan? Bir dakika. Abi kapının oradayım. Allah Allah ya. Ya yemin ederim bak ben çok mal gibi oldum. İyice yemin. Abi gerçekten inanılmaz ya. Orada resmen gittim. Hani mal gibi. Gerçekten inanılmaz ama.
Tamam. Şimdi hemen bir evimizi yapmaya başlayalım. Çünkü yeterli malzememiz yok. Abi bir dakika lan, benim baltam varmış. Sen hayırdır lan, sen daha demin bana saldırıyordun. Oha. Abi saygılar. Abi saygılar. Geliyor geliyor, canavar geliyor. Hayvan oğlu insana zor geliyor, insana zor. Bizim bu yağmacıların kulesini kuşatmamız lazım. Ama benim en büyük avantajım bu yağmacılara görünmeden ben bu el elleri serbest bırakırım. Beni kurtardım lan, sen yine mi geldin? Böyle ölürsün işte. Allah. Ama benim hemen hemen ev yapmam lazım. Şuradaki 4 demirin ben önce şöyle hızlı bir şekilde şuralarda bir yere mesela bir ev. Mesela nasıl bir ev yapalım? Böyle 8x8 bir ev yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, hatta 8'e 8 6 yapalım. Ama dur bir dakika, ben başka bir evin daha kapısını söküp geliyorum. Geldim. Elimde ise evin kapısı var. Tamam, kapılarımızı ekledik. Şimdi benim hızlı bir şekilde burayı komple hemen tahtaya dönüştürüp geliyorum.